Evet, hepinize selam ramanlarım. Beni çekilin. Tamam be tamam. Evet, hepinize selam ramanlarım. Bugün Tokka'da ilk videomu çekiyorum. Ve ben bir dizi yapıyorum Tokka'da. Bu benim karakterim. Size birkaç şey söylemek için geldim buraya. Yoksa direkt diziye geçirirdim ama bazı terbiyesizler söylemeye geldim. Öncelikle herkes yorumu istediğini yazabilir. Linçleyenlere kızın ama abartmayın, böyle küfretmeyin falan. Çünkü onların da bir kalbi var yani. Linçlemişlerse onların fikridir. Özneldir yani. Ben hatta neden benden nefret ettiğini onunla konuşurum. Ben bir psikolog gibi konuşmayı tercih ederim dövüşmektense. Bunu uyarıyorum. İkinci olarak GT yaparım. Ama herkese değil ve kanal tanıtımı da yaparım çok istenirse. Lütfen saygılı, lütfen güzel bir biçimde konuşun. Ben size böyle çokka videoları çekiyorum. Şartlarım bu. Ve zaten anlamışsınızdır şuradaki karakterlerden saklamak istedim ama saklayamadım. Çünkü indirdiğim gibi ve karakterleri yaptığım gibi size bir video çektim. Hikayeyi zaten hazırlamıştım. Hatta birkaç kere bazı kişilerin telefonlarından denedim. Ve çoğu başarılı oldu. Ben de ondan dolayı yapmaya karar verdim. İnşallah olacak hikaye. Olmazsa lütfen yani söyleyin. Ama bence olur çünkü ben çok uğraş vereceğim. Çok dikkat edeceğim olmasını için elimden geleni yapıyorum. Olacak yani. O kadar eminim ki neyse çok çok saçmaladım. Siz bu videoya başlayın. Bu arada lütfen abone olup like atın beğendiyseniz tabi. Bildirimler. Ne oluyor ya fanıyım, anlamışsınızdır. Kahvemi de bitirdim. O zaman videoya geçebiliriz. Wednesday, oha, burası düşündüğümden daha iyi. Değil bence. Oh, Wednesday, burası mükemmelmiş. Evet, sandığımdan daha berbatmış. Ya ne berbatı? Mükemmel işte, baksana hiçbir şey beğenmiyorsun. O zaman arkadaş olmasaydın. Ya Wednesday tamam saçmalama. Bak ne güzel bir yer.
Berbat süslenmiş. Ve bana da şu elbiseyi giydirdin. Bu şehre yeni geldik. Eşyalarını alamadık bile, farkındasındır. Benim iki eşyam vardı. Onda da bütün eşyaları koydun, zaten bir tane eşyam var deyip kamyona eşya yüklemedin. Bunları giydirmek için değil mi Enid? Değil mi canım arkadaşım, değil mi?
Sizi daha erken bekliyorum.
Yo, ne alakası var?
Mısır'a gelmeyin buyurmuştu.
Neyse boş ver, hadi biz içeri girelim.
Doğrusu babamız Bünyamin gelmesine razı olmadı.
Hadi.
Onu ikna etmemiz biraz uzun sürdü.
Hadi girelim. Hayır Enid, benle gel.
Sadakatinizi ispat ettiniz.
Dur Wednesday, ne yapıyorsun? Enid yürü.
Ben de sözümde durarak gerektiği kadar size sorular soracağım.
Ya bıraksana. Ya senin giremezsin sen 40 saate. Ya buraya da bakan yok mu? Sorumsuz biri mi acaba ya?
Bir konu bizi çok
40 saat bağırdık burada konuştuk. Hey yo, bakan var mı?
Şöyle örnek verir misiniz?
Of, mal mı bunlar? Baksanıza ya.
Bir
Ne var? Gene ne var? Gene ne var? 40 saattir çalışıyorum.
Bütün paramızı bize iade ettiniz.
40 saattir çalışıyorum burada.
Siz ne düşünüyorsunuz?
40 saattir çalışıyorum.
Belki de bizi imtihan etmek.
Gene çalışıyorum, gene çalışıyorum. Ne var?
Paraları geri getirip istemeyeceğinizi görmek istediniz efendim.
Ne var müşterilerle uğraştırıyorlar bir de beni. Ne var ne? Bir dakika.
Hiç şüphesiz bizim tekrar Mısır'a gelmemizi istediniz.
Siz çok tanıdıksınız. Ne oldu? Bir yerden tanıdık geliyoruz.
Bizim yoksul olduğumuzu gördüğünüzü söylediniz.
Değil mi? Çıkar çabuk. Pek vaktim yok. Siz.
Belki bütün bu nedenleri göz önünde bulundurun.
Çekil Wednesday. Kabuğumu kes.
Ama daha çok başka bir anlam sunmak isterim.
Evet, biz Wednesday ve Enid'iz. Siz nüfusunuzu buraya mı kaydettirdiniz?
Çünkü siz onlara saygı hissediyordunuz.
Hı hı. Türkiye'ye geldik ve nüfusumuz buradan olacak. Lütfen.
Ne sabır, ne
Vay canına. Vay canına.
Sizden aynı anneden olan kardeşlerimin şehre oturmasını istiyorum.
Lütfen bir imza alabilir miyim? Ama yanınızda kalem yok ki, nasıl vereyim? Benim bilgisayarıma yazın, ben orada imzanın aynısını çıkarttıracağım kağıdı. Lütfen. Lütfen gelin Enid Hanım. Lütfen. Öyle de olur mu ki? Niye olmasın Enid Hanım? Siz dağları duvarları delersiniz. Geçin lütfen, açın. Wednesday Hanım. Bırak lan, ben yürürüm. Wednesday Hanım lütfen. Lütfen Wednesday Hanım. Siz de atın, siz de atın. Siz de dağları delersiniz, hadi lütfen.
Sen neden yalnız kaldın?
Tamam, dokunma bana. Yaparım.
Niçin oturmuyorsun?
Tabii ki ben size çok güveniyorum. Tabii ki isterseniz dokunmam.
Benim aynı anneden kardeşim var. Aynı Anneden olan kardeşlerine karşı oturmasını mı?
Neyse neyse. Çok iyi birisiniz. Siz de hanımefendi göründüğünden daha iyisiniz.
İstiyorsan yan yana oturabiliriz.
Hiç ben bu kadar mutlu olmamıştım. Peki atıyorum imzamı. Attım. Ben de oturayım. Attım. Şu müziği de değiştir. İğrenç. Bu dosyalarda ne yazıyor? Çok saçma. Yürü. <laughs> Çok iyi bir insansınız. Tekrar gelin lütfen. Tabii ki.
Mısır Azizi çok mütevazı biri olmalı.
Yürü yoksa ben bu adamı öldürürüm.
Yoksa benim gibi biri, sizin gibi yüce biri nasıl aynı masaya oturur?
Sana yavşubidin. Yürüsene. Yürü. Ay çok iyi biri.
Neyse ki ben sofraya yalnız oturmayı severim.
Bayıldım ona. Nüfusu kaybettirdin değil mi? Her tarafa gidebiliyoruz. Tabii Wednesday Hanım, ben işime devam edeyim. Şu imzaların da fotokopisini çıkarmak için ekleyeyim hemen.
Güzel ve huzur verici bir çevre.
Yürü yürü, herkese gülme.
Çocukluk günlerimde ondan çok iyileşmesini istedik.
Yürü yürü. Ya Wednesday.
Ama ne yazık ki
Ya yürüsene. Hadi hediye paketlerinden hediyelerimizi alalım da. Artık bir eve yerleşelim Wednesday, ne dersin? Of bıktım yemin ederim.
babam için mi ağlıyorsunuz acaba?
Artık bırak şu şeyini. Yürü Wednesday.
Ağlamıyorum ki.
Of.
Acı çektiğinizi merak ediyorum.
Hey bu kalemon tarzı şey. Bir tek sen mi varsın?
Benim uygun
Nerede patronun? Ya ne kızıyorsun? Patronum gelecek şimdi. Söyle patronuna çabuk gelsin. Ara onu neredeyse. Wednesday bu çok tatlı. Neden ona kızıyorsun?
Kardeşiniz öldü.
Sus Enid, aşkın tutmasın herkese. Söyle çabuk.
Bundan buz gibi diyorum.
Of tamam gelir şimdi.
Bunu duydum.
Seni vallahi krompet falan demem.
Ama doğru olduğunu sanmıyorum.
Atarım çöpe, görürsün. Ya tamam tamam kızmayın. Ha, çabuk ol. Vaktim yok.
Siz 10 kişi dururken kardeşinizi
Ya Wednesday. Ya buradan bize eleman bile alacağız. Yürü. Of çok yoruldum. Krompet dükkana bakıyor musun? Oha Wednesday Berit. Hem de sinirlisin. Ama ben size gıcık oluyorum. Ne, bize gıcık mı oluyorsun? Sen. Hı hı. Gıcıksın. Gıcık oluyorsun. Hı. Gıcık oluyorsun. Hı hı. Ya sen bizim şimdi imzamızı falan geçirmeyeceksin. Geçemeyeceğim. Peki. Bir dakika. Geçme oraya. Çekil. <laughs> Bir dakika.
Görüşeceğiz. Görüşürüz. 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 Evet. Nerede o? Nerede o? Nerede o? İn in. Öldürmez bizi. İn. İn, in, in. Daha da in. Heh. Burada. İşte geldim. Ve Wednesday Hanım, o tehlikeli bir madde. Biz de tehlikeli bir maddeyiz normalde kızım. Wednesday Hanım lütfen. Tamam tamam, ne isterseniz yapacağım. Sağ ol benim kuzum.
Ayağının tozuyla Mısır Aziz'inin sofrasına otur.
Çok vaktin yok hadi. Wednesday gene ne yapıyorsun seni şapşik? Gel şuraya gel.
Kardeşim Yusuf'un elinde de sizinkine benzer bir tel vardı. O zamanlar çocuktum ama onu çok iyi hatırlıyorum.
Lütfen.
Peki ya yüzü? Yüzünü de hatırlıyor musun?
Evet, çok iyi hatırlıyorum onu.
Lütfen bana kızmayın. Lütfen.
Onunla her zaman beraber olurduk.
İstediğiniz bütün müşterileri falan getireceğim.
Onu görürsen
Tamam öyleyse.
tanır mısın?
Bizim özel kişiliğimiz için iki kişi Wednesday ve yani ben ve Enid için.
Bilmiyorum.
İkinci olarak
Yani hala hayatta olabilir mi?
ev, üçüncü olarak yani evimizin işleriyle uğraşacak biri.
Nerede olduğunu biliyorum desem bana inanır mısın?
Dördüncü olarak sen
Neye inanmayayım ki? Mısır Azizi'nden daha güvenilir başka kim var?
ve ben mi?
Yusuf'u görürsen şimdiden bir şey söylemeyeceğini ve onu kardeşlerime göstermeyeceğine dair söz
Dördüncü olarak sen bizim hizmetçimiz. Sen. Ben ne olacağım? Ya ben de mi sizin özeliniz olacağım? Çok sağ olun. Beni çok sevdiniz. Çok iyi birisiniz. Hayır, sen bizim hizmetçimiz olacaksın. O kadar.
Evet, söz veriyorum. Yemin ederim onu gördükten sonra kimseye söylemeyecek ve göstermeyecek.
Hizmetçimiz. Hadi Enid'cim tut elimden.
Yusuf nerede? İnandığınız Allah'ın adına yemin ederim ki hiç kimseye söylemeyeceğim.
Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi.
Onu bana gösterin. Yusuf nerede?
Sakin ol. Böyle yaparsan sana Yusuf'u gösteremem.
Tamam, tamam, tamam.
O seni kaybedip herkese haber vermeyecek.
Lütfen, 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 lütfen. Bulacağım. Ben de hizmetçiniz olacağım.
Şimdi gülümse ve kardeşlerine bir şeyler söyleyebilirsin.
Tamam, hediyelerimizi alacağız birazdan. İmzalamamız gereken yer. Gelin imzalayın. Gel bakalım. Enis Hanım buyurun. Geçin Enis Hanım. Şurası. Tamam, imzaladım.
Görüyorsunuz ki kendime hakimim.
<laughs> Ben hemen bulup giriyorum kişilere.
Yusuf'un nerede olduğunu lütfen Nerede olduğunu söyleyin bana.
Biz de bekleyelim o zaman. Elindeki bıçağı niye aldın ki, kadına yazık. Boş ver boş. O zaten bizim hizmetçimiz zaten.
Odada bulunanlardan biri.
Ya abla ne yapıyorsun? Çekiştirmeyi bıraksana. Yürüyün. Ablanızın başı dertte. Köle oluyor ablanız. Yardımcı olun.
Bitti mi kuzum?
Ya ne yapıyorsun? Deli misin? Manyak mısın? Yürüyün. Yürüyün. <laughs> Tamam be. Yürüyün hizmetçi. Yatağını hizmetçi yerlerine düştüm. Hepimiz o evde yatıp kalkacağız. Ne evi be? Yürüyün yürüyün. Geltirmişsin. <laughs> Efendim. <laughs> Ben isteyelim. Hepsi burada. Biz niye geliyoruz ki Wednesday ve Enid Hanım'ın evinde? Siz çok ünlü bir film yıldızlarısı sayılırsınız. Ve o bıçağın elinizde ne işi var? Hiç, öylesine tutuyorum. Ablarını tehdit etmek için. Arada da vurmak için. Ya bırakın Wednesday'ı. Abla çıksana ya.
Efendim sakin olun.
Kocaman kadınsın. Geç şuraya. Geç geç. Korkak bebekler gibi. Kardeşi en azından akıllıymış.
Sakin ol Benjamin, sakin ol. Kardeşler bak.
Değil mi? Venus, Enid. Evet, Venus akıllıymış. Hadi biz imzalayacağımızı imzaladık. Siz bundan sonra bizim evimizde yatıp kalkıp uyuyacaksınız ve bizim kişisel temizliğimizi falan yapacaksınız. Peki. Sen Enid'e gitmek mi istersin, bana mı? Hangisini uygun görürsün? Sen evi yap. Peki. Sen hizmetçisin, geç. Ve ben? Sen Enid'e geçebilirsin. Sen de benim. Siz ikiniz arasında karar vereceğiz daha. Hadi bakalım. Hadi. Tamam Wednesday. Artık isteğimizi alabilir miyiz? İlk hediyelerimizi çekelim. Gel. Biz alıp geleceğiz. Siz bekleyin. Bunu açıyorum. 3, 2, 1. Bu ne ya? Çiçek mi suluyoruz? Aa evet. Saçmaymış. Neyse hadi.
Nasıl bir şey sulayabilir miyim? Denemek istiyorum. Ve peki Wednesday Hanım, bir şey sular yersiniz yani. Bir şey yok ki sulayabileceğim. Buluruz. Buluruz. Bulabiliriz yani. Bu çiçek sulayabilir miyim? Bu olmadı.
Ama kaldon kullanmıyorsunuz. Biz kirece inanmıyoruz.
Bunu bir de duş başlığına rica edelim.
Neyse.
Aynı kireç makinende de var.
Neyse bunu da koyalım bari.
Kıymetini biliyorsan kirece karşı her yıkamada kaldon kullan.
Bence de bu arada arkadaki ses için çok üzgünüm ve benim bazen alıştığım için. Hadi seç seç seç. Peki. Arkadaşlar bence bu kadar yeter. Part 2'de devam edelim. Hadi bay bay.